Merhaba, kaynaklarımızı derinlemesine incelediğimiz yeni bir analize daha hoş geldiniz. Bugün hepimizin yaşadığı o tuhaf anı konuşacağız. Hani bir kayıtta kendi sesinizi duyarsınız da bir an durup bu ben miyim diye düşünürsünüz ya. İşte o his. Aslında bu garip duygu beynimizin ve vücudumuzun sesle kurduğu o inanılmaz ilişkinin kapısını aralıyor. Her şeyin başladığı soru bu aslında. Eminim hepiniz yaşamışsınızdır. Bir video izliyorsunuz, bir sesli mesajı tekrar dinliyorsunuz ve pat, kendi sesiniz. İçinizden bir ses hemen, yok canım benim sesim böyle çıkmıyor diyor, değil mi? Peki neden neredeyse hepimiz aynı tepkiyi veriyoruz? Hadi bu işin derinliğine inelim. Önce şu kafamızın içindeki sesin gizemini bir çözelim bakalım. Bütün bu yabancılık hissinin sırrı aslında sesi nasıl işlediğimizle ilgili çok temel bir mekanizmada yatıyor. İşte bu cümle. Kulağımıza tanıdık geliyor, değil mi? Bu beynimizdeki algıyla fiziksel gerçeklik arasındaki o devasa uçurumu o kadar güzel özetliyor ki. Ama bu hissettiğimiz şey bir yanılsama falan değil. Tamamen fizyolojik bir durumun sonucu. Gelin işin bilimsel tarafına birlikte bakalım. Olay şu, kendi sesimizi aslında iki farklı yoldan duyuyoruz. Evet, iki ayrı kanaldan. Ve beynimiz bu iki yoldan gelen sinyalleri birleştirip bize tamamen kişisel, bize özel bir dinleme deneyimi sunuyor. İşte kilit kavramlar karşımızda. Hava iletimi ve kemik iletimi. Hava iletimi, bildiğimiz şey, ses dalgalarının havada yol alıp kulak zarımıza ulaşması. Başka insanları, müziği, her şeyi bu yolla duyarız. Ama bir de kemik iletimi var. Bu, konuştuğumuzda ses tellerimizin yarattığı titreşimlerin kafatası kemiklerimizden geçip doğrudan iç kulağımıza gitmesi demek. Bu yol sadece bize özel. Yani biz konuştuğumuzda sesimiz iki farklı rotadan ilerliyor. Birincisi, ağzımızdan çıkıp havadan kulağımıza gelen ses. Bu, herkesin duyduğu ses. Ama aynı anda bir de ikinci yol var. Kafatasımızdaki kemikler titreşerek sesi doğrudan iç kulağımıza iletiyor. Bu da bizim kişisel özel konserimiz oluyor. Özellikle de bu kemik iletimi sesin daha dolgun, daha bas tonlarını çok daha iyi iletiyor. İşte bu yüzden kendi sesimiz bize hep daha farklı gelir. Ve işte o meşhur aha anı. Bir kayıt cihazı, bir mikrofon sesi nasıl yakalar? Sadece havadan gelen dalgaları. Yani başkaları sizi nasıl duyuyorsa aynen öyle kaydeder. Peki ne eksik kalıyor? Bizim alışık olduğumuz o dolgun, kemiklerimizden gelen düşük frekanslar. İşte onlar kayıtta yok. Bu yüzden de sesimiz bize daha tiz, daha cılız, daha yabancı geliyor. Kayıt yanlış değil yani, sadece eksik. Bize özel o tam konser deneyiminin sadece yarısı. Peki bu kendimizi dinleme mekanizması ne işe yarıyor? İşte buna işitsel geri bildirim döngüsü diyoruz. Bu, beynimizin akıcı ve doğru konuşabilmek için kullandığı temel bir kontrol sistemi aslında. Sürekli olarak ne söylediğimizi dinleyip, niyet ettiğimiz şeyle çıkan sesin uyuşup uyuşmadığını kontrol ediyoruz.
Döngü işte bu kadar basit ama bir o kadar da etkili. Bir ses çıkarıyoruz, kendi kulağımızla anında bu sesi analiz ediyoruz ve eğer bir hata varsa ya da ses tam istediğimiz gibi çıkmadıysa beynimiz anında konuşma kaslarımıza bir sonraki kelime için düzeltme sinyalleri yolluyor. Düşünün, bu işlem saniyeler içinde binlerce kez gerçekleşiyor.
Peki, ya bu hayati önemdeki geri bildirim sistemi bozulursa ne olur? İşte o zaman sonuçlar gerçekten şaşırtıcı olabiliyor.
Bu duruma verilebilecek en ilginç örneklerden biri puberfoni. Biliyorsunuz, ergenlikte erkek çocukların sesi kalınlaşır, bu normal bir süreç. Ama puberfoni durumunda fiziksel hiçbir sorun olmamasına rağmen beyin bu yeni ve daha pes sesi bir türlü benimsemiyor. Eski, çocukluktaki tiz sesi kullanmaya devam ediyor. Bu tam anlamıyla bozulmuş bir geri bildirim döngüsünün sonucu.
Neyse ki doğru bir müdahaleyle bu döngü adeta sıfırlanabiliyor. Ses terapisiyle beyne doğru ses perdesi yeniden öğretiliyor. Bakın, tedavi öncesi ortalama 246 Hz gibi yüksek bir frekans varken, terapi sonrası bu rakam 134 Hz'e, yani tipik bir yetişkin erkek sesi ortalamasına iniyor. Bu, beynimizin geri bildirim döngüsünü yeniden eğitebildiğimizin en somut kanıtlarından biri.
Üstelik bu durum sadece puberfoniyle de sınırlı değil. Mesela araştırmalar, kekemelik gibi durumlarda da beynin verdiği konuşma komutlarıyla beklediği sesli geri bildirim arasında bir zamanlama hatası yaşadığını gösteriyor. Yani geri bildirim döngüsündeki bu aksaklık, akıcı konuşmanın önündeki en büyük engellerden biri olabiliyor. Peki, bütün bu bilgileri alıp pratik çözümler için nasıl kullanabiliriz? İşte burada teknoloji devreye giriyor ve işitme sistemimizi adeta hackleyerek bazı sorunları kökünden çözebiliyor. Ponto ses işlemcisi gibi kemiğe monte işitme sistemleri tam da az önce bahsettiğimiz kemik iletimi prensibinden yola çıkıyor. Bu cihazlar sesi kulak kanalından değil, vücudun o doğal kemik iletimi yeteneğini kullanarak doğrudan iç kulağa iletiyor. Her şey şu parmak ucuna sığacak kadar küçük bir titanyum implantla başlıyor. Bu implant küçük bir operasyonla kulağın arkasındaki kafatası kemiğine yerleştiriliyor ve zamanla kemikle bütünleşerek ses titreşimlerini iletmek için inanılmaz sağlam bir köprü haline geliyor.
Sistem nasıl mı çalışıyor? Şöyle. Dışarıdaki ses işlemcisi sesi yakalayıp titreşime dönüştürüyor. Bu titreşimler implant aracılığıyla doğrudan kafatası kemiğine iletiliyor ve kemik boyunca ilerleyerek sapasağlam olan iç kulağa ulaşıyor. Bu yöntem dış veya orta kulaktaki bütün problemleri tamamen devre dışı bırakan gerçekten dahiyane bir çözüm.
Ama şunu unutmayalım, işitsel geri bildirim döngüsü sadece insan konuşması için önemli değil. Bu prensip doğada ve öğrendiğimiz hemen her beceride karşımıza çıkan evrensel bir mekanizma.
Düşününce bu prensip hayatın her yerinde. Mesela ötücü kuşlar kendi seslerini dinleyerek o güzelim şarkılarını mükemmelleştiriyorlar. Müzisyenler enstrümanlarından çıkan sesi dinleyerek performanslarını ayarlıyorlar. Hatta daha da ileri gidelim. Serebral palsili çocukların yürüyüşlerini düzeltmek ya da yazma bozukluğu olanlara yardım etmek için bile işitsel geri bildirimden faydalanan terapiler var. Bu, öğrenmenin en temel parçalarından biri.
Sonuç olarak konuyu herhalde bundan daha iyi özetleyen bir cümle olamazdı. Kendi sesimizi algılama biçimimiz bile beynimizin bize nasıl özel filtrelenmiş bir gerçeklik sunduğunun en basit kanıtı. Beynimiz, deneyimlerimizi sürekli olarak şekillendiren, düzenleyen, sessiz bir editör gibi çalışıyor.
Bu da bizi son bir düşünceye getiriyor. Eğer beynimiz bize en yakın sesi, yani kendi sesimizi bile bu kadar değiştiriyorsa, acaba dış dünyayı algılarken başka hangi filtreleri kullanıyor? Algıladığımız gerçeklik ne kadar gerçek? Bu soru üzerine düşünmeye gerçekten değer. Bu analizi bizimle birlikte incelediğiniz için çok teşekkürler.